Ya Sefer, ben bir şey unuttum galiba.
Ne bileyim ben Sema.
Ya bir şey var sanki.
Tamam bak gel, bekliyorum ben.
Tamam, ben hemen geliyorum. Ben az kalsın evi yakıyordum. Alo. Ben Sema Koral. Acil bir randevu istiyordum. Tamam. Tamam olur, hemen geliyorum. Sefer, benim acil bir işim çıktı. Adliyeye uğramam lazım.
Tamam ben bırakırım seni.
Yo, ben giderim taksiyle.
Ya kızım ya taksisi bırakacağım ben seni, gel.
Tamam.